Kemal abi hakkında çok şey söylenir. Benim hafızamda yüzlerce anısı vardır. Hiçbir zaman kötü bir anı kalmadı benim hafızamda. Ama en çok şunu söyleyebilirim. Kemal abi benim gibi birçok öğrencinin Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlılığı konusunda, vatanseverliği konusunda çok büyük gelişim sağlamıştır. Türkiye tarihinde çok fazla Türk gençliğini etkileyen, değiştiren insan yoktur. Kemal abi de aslına bakarsanız bunlardan biridir. Çok görünmeyen kahraman vardır. Kemal abi bunlardan biridir. Çünkü onlarca öğrencinin, yüzlerce öğrencinin bilincine katkı sunmuş ve birçok öğrencinin bugün doğru bir insan, hayata doğru bakan bir insan olmasını sağlamıştır. O yüzden Kemal abi benim hayatımda çok büyük bir, çok önemli bir yeri vardır. Partinin önde gelen devrimcilerinden biridir. Sarsılmaz bir bilinci vardır. Hepimize de bu bilinci aşılamıştır, vermiştir. Söyleyeceklerim bu kadar, çok üzgünüm.
Başkanımız için öncelikle büyük geçmiş olsun dileyim. Hepimizin başı sağ olsun. Çok fedakardı. Partimize çok emekler verdi. Sakarya bölgesinde ne bileyim gecesini gündüzüne kattı parti için. Çok çok yani yıllarca, hatta diyebilirim il bazında, Türkiye il bazında en eski başkanımız olarak gözüküyor. TGB'liler üzerinde de büyük emekleri var. Partimizin ne bileyim hani binasını bekçisi gibi hep oradaydı. Gecesini gündüzüne katıyordu. Son anda bile yani hastalanıp da son anında bile hala partimizin şeylerini alıyordu. Yani hastanede olmasına rağmen uğraş veriyordu. Benim diyeceğim bu kadar. Üzüntümüz çok büyük. Türkiye'ye ve partimiz adına büyük geçmiş olsun diliyorum. Sağ olun.
Bugün büyük bir acılı günümüz. Yurtsever, devrimci, aynı zamanda önder, kardeşim, yoldaşım, her şeyim olan Kemal Ağralı'yı bugün kaybettik.
Birlikte 40-45 yıl mücadeleye önderlik yapmış, kitleleri harekete geçirmiş, kitlelerle beraber olmuş, gençliğe önderlik yapmış, köylülere rehberlik yapmış bir dostumuz, kardeşimiz, arkadaşımız, yoldaşımızı kaybettik. Bunun acısı içerisindeyiz. Ama şu var ki onun izinde, onun yürüdüğü yolda yürümeye devam edeceğiz. Onun ruhu şad olacak. Her zaman anısını canlandıracağız, yaşatacağız. Birlikte 3 yılda Adapazarı'nda, sürgün anında beraber çalıştık. Yani sadece bizim kardeşimiz değil, Adapazarı'nın, Sakarya'nın da kardeşi, yoldaşı oldu. Herkesten kaynaştı. Herkes can yoldaşı oldu. Herkese ışık tuttu. Ama bu ışık bugün son yolculuğuna vardı. Fakat biz sonlandırmayacağız. Bu ışığı devam ettireceğiz.
Kemal arkadaş senelerdir tanıştığımız, mücadele arkadaşımız bizim. Biz bu bölgede zaman zaman da bir araya gelirdik. Onunla beraber 99 depreminde Necdet Demirdöğer'i burada eşini kaybetmiştik. Onu enkazdan çıkartıp toprağa birlikte verdik. Rahmetli Mehmet Esmer de vardı. Kemal bizim için yani partili mücadelede bu heyelan olmasın diye kazık çakarlar, böyle sağlam demir kazık. Oraya güvenirsin, hiç korkun olmaz. Kemal bizim için Sakarya'da böyle heyelanı, her türlü şeyi önleyecek çok güvenilir. Arkamızı rahat döneceğimiz, güven veren bir parti önderiydi. Senelerdir il başkanlığı yaptı. Mücadeledir, zor günler olur, kolay günler olur ama Kemal en hırçın dalgalarında bile kulaç atmayı bırakmayan, başı dik yaşayan, partiye bağlı, ülkesine bağlı ve oturduğu çevrede, bulunduğu ortamda insanlara sevecen, insancıl, o paylaşımcı yanıyla da insanlara huzur veren çok değerli bir arkadaştı. Erken gitti, olmadı. Mücadelesini yaşatacağız. Geride kalan arkadaşlar olarak bize düşen görev budur diyorum. Tamam.
Değerli arkadaşlar, çok değerli bir arkadaşımızı, devrimci arkadaşımızı Kemal Ağralı'yı kaybettik. Bu Sakarya Ovası'na dikilen bir demir kazıktır Kemal Ağralı. Bir çınardır. Bu bölgenin yiğit devrimcilerinden, partili arkadaşlarımızdan, partimizin liderlerindendir. Daha demin yolda gelirken kendi aramızda hatırasını konuşuyorduk. İstanbul İl Başkanı Okan Özkan anlattı. Onu size anlatayım. Türk İş Başkanı Sayın Ergün Atalay'la bir görüşmeye gidiyorlar. Okan Başkanımız. Görüşme sırasında Ergün Atalay Başkan diyor ki, ya diyor sizin diyor Adapazarı'nda bir yiğit adamınız vardı. Neydi diyor, adını hatırladın mı? Diyor ki evet, Kemal Ağralı'ydı. Hemen diyor bir bağlar mısın diyor onu bana diyor. Okan telefonla Kemal Ağralı'yı arıyor ve Türk İş Başkanı Ergün Atalay'la onu görüştürüyor. Karşılıklı sohbet ediyorlar. Biliyorsunuz Ergün Bey de bu bölgenin insanlarından ve işçi sınıfımızın şu anda en büyük sendikasının başında yer alıyor. Yani onun namı sendikalardan, kitle örgütlerinden ve bu Sakarya'da her bölgede, her taşın altında emeği olan bir insan. İnsan ilişkileri müthiş. İnsanların kalbini kazanan, değer veren. Hele bir ailesine bakın. Ailesinde kardeşleri yetiştirdiği hekimler var. Ailesi de bu davaya başını koymuş. Hepsi Vatan Partisi etrafında birleşmişler. O yüzden ne söylesek bugün azdır değerli arkadaşlar. Yüreğimiz yanıyor bugün. Bugün yüreğimiz yanıyor. Onun o vefakar, cesur, baş eğmeyen, onurlu davranışı daima bize yol gösterecek. Daima bizle beraber olacak. Onu bugünkü mücadelemizde yaşatacağız. Üretim devrimi aşamasına geldi Türkiye. Şimdi onun anıları, onun bize bıraktıkları bu mücadelede yaşayacak. Hepimizin başı sağ olsun. Hepimizin, bütün Sakarya'nın, bütün partili arkadaşlarımın, bütün dostlarımın başı sağ olsun. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyoruz. Sağ olun.
Sizlere bir ibret olarak karşımızda duruyor. Yarın sizler de aynı benim halimle halleneceksiniz. Siz de bu musalla taşına yatacaksınız diyor. Ve sizlerden şöyle bir ricası var.
Benim dünya hayatındayken iyi bir Müslüman olduğuma şahitlik etmenizi ve haklarınızı, hukuklarınızı sizden helal etmenizi istiyor. Ben de onun namına size soruyorum. Dünya hayatındayken Kemal abimizin iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Eder misiniz? Ederiz. Eder misiniz? Ederiz. Allah Teala bu güzel şahitliğinizi kabul eylesin. Varsa ahirete müteallik olan hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah Teala bu helalliğinizi de kabul eylesin. Yolculuğunu kolay eylesin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Kemal abimiz dünya hayatındayken iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Ver abi başını böyle. Ayak ucunu tahtanın ucunu abinin olduğu yere. Döndür abi, dön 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 dön. Abi bunu araca gönderelim hemen. Şöyle şuradan ver abi. Şuradan ver. Aracı elden ele, elden ele araca verelim.
Doğru öyle. Öyle al. Buraya koyacağız. Tamam. He? Al abi.
Çekin abi. Hemen bunu araca gönderelim.
Sen o tarafa Ömer çık ortaya.
Ömer alttan geç baba.
Öyle sağa çevireceksin. Ha öyle. Çevir çevir. Az. Yan çek kaldıracaksın.
Ali.
Onun arkasına,
Onun arkasına toprak. Fazla değil.